Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yirmi bin kupa olmamıza son sekiz kupa kaldı arkadaşlar. Hemen laf etmeyelim, maça geçelim. sekiz kupa sonra mega kutu açacağız arkadaşlar. yirmi bin kutu, yirmi bin kupa olacağız. on dokuz bin dokuz yüz doksan iki kupayız arkadaşlar. Bir oynamaya karar verdim. Arkadaşlar var çok iyi. İkimiz de birbirimizi aldık arkadaşlar. Şöyle bir öl artık. Ölün lan artık, ölün ölün. Hadi Amber. Hadi arkadaşlar lütfen. Çok iyi. Max işine git, hadi hadi işine git. Abi atın artık şu topu ya. Topu kaleye sokun, kaleye. Ver şu topu. Bu kadar ya. Bu kadar basit arkadaşlar ya. Bu kadar basit ya. Hele şükür. Ve arkadaşlar yirmi bin kupa oluyoruz. Ekran resmi unutmayalım. Gördüğünüz şekilde şöyle. Buradaki mega kutuyu tabii ki de açacağız arkadaşlar. yirmi bin kupanın zaferine megayı buradan yapıştırıyoruz.
altı çıkarsa altı arkadaşlar yıldız gücü de gelebilir. Aksesuar da gelebilir altı çıkarsa. Basıyoruz. Ve altı yazdı arkadaşlar. Ya efsanevi ay, karakter geliyor ya da şey geliyor arkadaşlar. Yıldız gücü iki yüz kırk Colt, Sprout, Gale, mister P. Kayıttayız değil mi? Aynen öyle. Yapıştırıyoruz ve buradan bir şey parlıyor arkadaşlar. Bastık. Aksesuar arkadaşlar. Brock'un yıldız gücü aksesuarı. Alevi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde yirmi bin kupa olduk arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like atın ve yorum yapın. Challenge videolarınızı, challenge yorumlarınızı da videonun altına yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıkta kalın. Pandemiye dikkat edin. Görüşmek üzere.